Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Betaper Güvenlik Sistemlerinden Halil Bey ile sizlere yüz tanıma sistemleri, yüz tanıma cihazı nedir, montajı yapılırken nelere dikkat edilmelidir, yüz tanıma kurulumu nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğiz. Halil, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halil'le birlikte PDKS ile ilgili bir video çekmiştik. Bu videonun devamı olarak biz yüz tanıma cihazı ve yine farklı bir videoda da parmak izi okuyucu, kartlı geçiş, bunların hepsini sizlere anlatacağız. Bundan dolayı kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere personel devam kontrol sistemlerinde en çok tercih edilen ürünlerden biri olan yüz tanıma cihazını anlatacağız. Evet Halil, yüz tanıma sistemi yani yüz tanıma okuyucu cihazı nedir?
Şimdi şöyle ki bazı firmalarda demir veyahut da kimyasalla uğraşan firmalarda parmak izleri taş olduğu için ve kartta da bir güvenlik açığı olduğu için, çünkü başkasının yerine basma gibi durumlar yaşayabiliyoruz personellerde. Yüz tanıma cihazları burada bizim imdadımıza koşuyor aslında. Bu cihazlarda ilk başta dikkat etmemiz gereken şey montaj sırasında montaj yüksekliğidir. Her cihazın kendine özel yüksekliği vardır. Hani genelde 150 santim olarak, 1,5 metre olarak geçer. Eğer bunun altına veyahut da üstüne olursa yüzü okumama gibi veyahut da yavaş okuma gibi durumlar olabilir.
O zaman yüz tanıma sisteminde en çok dikkat edilmesi gereken nokta cihazı taktığımız yükseklik. Bunu da nasıl ayarlayabiliriz? Genellikle senin söylediğin gibi standardı 1 metre 50 santim dedin ama cihazın enerjisini verip takmadan önce kameranın bir açı ayarını, bir de burada şu önemli bana göre, şimdi herkesin boyu aynı değil.
Evet.
Bir standardı yok.
Evet.
Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor ürünlerde gibi düşünelim o zaman.
Doğru, evet.
Şimdi bu yeni nesil yüz tanıma cihazı arkadaşlar. Bu cihazı bize temin ettiği için Önder Zaman firmasına öncelikle teşekkür ederiz. Bu yeni nesil yüz tanıma cihazında şuna dikkat ediyoruz. Cihazın kart okuma özelliği var.
Evet.
Parmak izi okuma özelliği var. Yüz tanıma özelliği var. Yani aslında hepsini bir arada barındıran yeni nesil bir cihaz.
Evet.
Dediğim gibi bu cihazı biz takarken yükseklik çok önemli. Standardı 1 metre 50 santim ama 1 metre 50 santimde her cihazda bu değişebiliyor dedin teknik özelliğine göre.
Cihazın mesela bazı cihazlarda hani bu şekilde durmaz da cihaz birazcık daha üçgen olarak gelir. Onlar da biraz daha farklıdır mesela. Cihazın montaj aparatına göre, cihaza göre değişir bunlar. Ki bunu tedarikçinize sorduğunuzda size hani uygun yüksekliği söyleyecektir.
Anladım. Şimdi burada cihazın teknik özelliklerine baktığımızda cihazın arkasında özellikleri gösteren bir kağıt var. Hemen bakıyoruz. Modeli yazıyor. DC 12 volt 1 Miliamper, yani 1 amper bir adaptörle çalışıyormuş.
Tabii burada eğer kablo uzayacaksa, kablonun mesafesi, bu adaptörün amperinin artması gerekecek.
Evet. Anladım. O zaman genellikle ben şunu tavsiye ediyorum. Cihazın yanına internetle birlikte bir fiş çekin. Elektrik fişi.
Evet.
Orijinal adaptörünü hiç bozmadan, mesela burada cihaz içerisinde açı verebilmemiz için, cihazın montajının yapılabilmesi için bir montaj aparatı bulunuyor ve cihazın 12 volt 1 amper adaptörü çıkıyor.
Kesmeden.
Orijinal adaptörünün kablosu kesildiği zaman mutlaka sorunlar yaşanabiliyor.
Tabii.
Birçok yerde de bu başımıza geldi.
Okumama, seste bozulma tabii.
Evet, aynı zamanda cihazımızın içerisinden montaj vidaları, röle çıkışını kısa devre etmemesi için arkadaşlar metresine kadar koyulmuş. Aynı zamanda cihazımızın aparatı montaj edebilmemiz için ölçü tablosu da bulunuyor. Şimdi kutusunu kenara koyalım. Cihazın biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Dediğimiz gibi burada dikkat etmemiz gereken nokta cihazın herhalde kişi tanıma sayısı. Ama şimdi Halil, burada son kullanıcıların çok bilmediği bir şey var. Teknik özelliklerinde şöyle bir şey söylüyor. İşte 5000 kapasite, 10.000 kapasite diyor ama ben şunu düşünüyorum. Cihaz model fark etmeksizin ekonomik serilerde biz 5000 personel kaydettiğimiz zaman o cihazdan büyük bir ihtimal randıman alamıyoruz.
Evet. Bir hani veri çekmede, yüz okumada ufak kasmalar yaşanabiliyor cihazlarda.
Ve 5000 personelle bir yerde tek bir cihaz kullanılmasını biz tavsiye etmiyoruz. Çünkü girişlerde ve çıkışlarda mutlaka yoğunluk olacak. Bu zaten yüksek adetli personel olan yerlerde birden fazla mutlaka cihaz ve turnike kullanılması gerekiyor.
Tabii.
Bizim burada bu videoda hitap ettiğimiz ilk başta ekonomik seri, yani 20 personel, 10 personel, 30 personel olan yerlerde tek bir cihazla çok rahat bu sistem kurulabilir.
5 veya evet.
Montajda başka nelere dikkat edilmesi gerekiyor Halil?
Işığı aslında.
Bunlarla ilgili
Birazcık da ışığa dikkat edilmesi gerekiyor.
en önemli nedenlerden biri değil mi?
Direkt güneş.
Yani yükseklik, adaptörün kesilmemesi yakın noktaya ve ışık.
Evet, direkt ışık aldığında siz yüzünüzü tanıttığınızda, yüzünüzü o ışıkla kaydettiğiniz anda karanlık bir yere geçtiğinizde, yani o akşam olduğunda yüzünüzü okumayabilir cihaz.
Anladım.
Ve hatta cihazın kamerası parlayacağı için o zaman yüzünüzü okumayabilir.
O zaman bu cihazı takarken ışığa doğru, yani sadece lamba ışığı olarak düşünmeyin bunu.
Evet, güneş ışığı.
Bir camdan gelen güneş ışığı da cihazın yeri o zaman çok düzgün seçilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu önemli. Evet arkadaşlar, yüz tanıma sistemlerinde Halil Bey'in bahsettiği gibi bir, yükseklik önemli. İki, ışığa doğru baktırılmalı mı ya da ne şekilde ışığı arkamıza alıp montajı yapmamız gerekiyor. 3, cihazın adaptörü.
Evet.
Son kullanıcıların bize en çok sorduğu sorulardan biri de gözlüklü bir kişiyi kaydederken gözlüğü çıkartmalı mı ya da sakalsız olarak biri yüz tanıma sistemine kaydedildiğinde Yüz tanıma, yarın öbür gün bu adam sakal bıraktığında bu cihaz bu kişiyi tanıyacak mı? Ne şekilde tanıyor? Tanıma özelliği nasıl çalışıyor? Bundan bahseder misin?
Aslında şöyle ki cihazın isminden dolayı insanlar gerçekten yüzü tanıdığını düşünüyor ama cihazlar aslında gözümüzü tarıyor. Hani çoğu cihazda böyle, belki gerçekten yüz tanıyan cihazlar vardır ama bizim sattığımız şu an sektörde olan çoğu cihaz kişinin gözünün derinliğini, gözünün özelliklerini alarak tarıyor. Hani burada ben gözlüklü olarak müşterilerime takıyorum cihazı, gözlüklü olarak kaydediyorum. Hani gözlüğü çıkarsam da gözlük gözümde de olsa herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Veyahut da hani sakallı biri sakalını kesse de cihaz gözüne baktığı için hani o önemli değil aslında.
Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta okuma hızı, değil mi?
Evet.
Yani cihaz kalitesini aslında okuma hızıyla, kameranın çözünürlüğüyle, görüntü kalitesiyle, kamera çözünürlüğü ne kadar yüksek olursa, okuma hızı ne kadar hızlı olursa cihaz o kadar iyi oluyor.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü piyasada baktığınız zaman çok uygun fiyata ürünler de var ama o ürünün 10 katı olan fiyatlı ürünler de var.
Tabii.
Burada cihaz seçerken okuma hızı ne olmalı Ali?
Ya şimdi diyelim ki 10 tane personeliniz var. 10 tane personel onu da cihazın başında 2 dakika bekliyorsa sıkıntıdır bu. Hani maksimum 3 saniye ve hatta 5 saniye olması lazım okuması için. Hani personel karşısına geldi, cihaz sensörünü gördü, açtı, okudu, geçti olması lazım.
Aynen.
Hani bunun daha uzunu, yüzümü şöyle eğeyim, böyle eğeyim, okuyacak olmaması lazım aslında.
O zaman sıkıntı olacak.
Evet.
Şimdi iyi bir noktaya değindin. Bu cihazların önünde bir algılama sensörü var.
Evet.
Normalde cihaz aslında çalışıyor ama kamerasını kapatıyor. Önüne birisi geldiği zaman bu sensör birinin geldiğini anlıyor, kamerayı açıyor ve okumaya başlıyor.
Evet.
Yüzü algılarsa ve yüz tanımlıysa okuyor.
Evet.
Ama tanımlı değilse okumuyor.
Evet.
Peki Ali, cihazın özelliklerinden bahsettik. Biraz da bunda kullanacağımız personel takip programından bahsedelim. Bir önceki videomuzda zaten personel takip programının özelliklerinden bahsetmiştik ama şimdi çok detaya girmeden senden personel takip programında yüz tanıma cihazları ile ilgili seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında demin dediğimiz gibi hani sadece bilgisayar bağlantısı olması yeterli cihazın. Hani bir text diyalog atması bizim için yeterli programlar için aslında.
Evet.
Hani bütün cihazlarda bunu yapabiliyor. Burada aslında tek dikkat etmemiz gereken.
O zaman araya giriyorum. Cihazın çalışma mantığı şu. Cihazımıza baktığımız zaman cihazın şu şekilde bir adaptör girişi ve Ethernet bağlantısı var.
Evet.
Yanda bir de USB girişi var. Bundan da bahsedeceğiz. Biz bu cihazı kurarken internete, yani Ethernet'e bağlıyoruz. İnternet olmasına da gerek yok. Lokal çalışacaksa herhangi bir ağ bağlanması, aynı bilgisayardaki bir ağ bağlanması yetiyor.
Evet.
Burada dikkat etmemiz gereken nokta senin bahsettiğin olay, cihaz lokal olarak bilgi aktardığı için Bu arayüzün, program arayüzünün basit bir şekilde olması gerekiyor.
Evet.
Kullanıcı dostu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, yüz tanıma sistemlerinde kurulum mantığından bahsedelim. Şimdi ben bu cihazı yerine açısını ayarlayarak taktım.
Evet.
Yanına fişi koydum, adaptörü taktım, Ethernet kablosunu taktım. Devamında yapmamız gereken ilk olarak menüye girip personellerin yüzlerinin tanıtılması. Doğru mu Ali?
Doğrudur.
Personellerin yüzlerini tanıttıktan sonra biz bilgisayar tarafına geçeceğiz. Bilgisayarda önce yazılımı kuracağız. Yazılımı kurduktan sonra veri aktarma programına cihazı tanıtacağız. Senin şu IP'de bir cihazın var. Bu cihazdan sen bilgileri çekeceksin diye zaten cihaz TXT dosyasına yazacak. Programda bu TXT dosyasından giriş ve çıkışları okuyacak.
Tabii.
Aslında sistemin basit olarak çalışma mantığı bu. Kurulumda cihazın yüksekliği ve açısı güzel ayarlanırsa, program düzgün kurulursa bu cihazın sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlayacak.
Işık.
Peki Halil, programda dediğin gibi yani birinci özelliğimiz kullanıcı dostu olması gerekiyor.
Evet.
Yani raporların, cihazın, programın kullanımının basit olması gerekiyor ama şimdi mesela en çok kullanılan programlardan bir tanesi Engoper galiba.
Tabii. Evet. Piyasada en çok olan.
İnternette de aynen Engoper programı kullanılıyor ama Engoper haricinde işte PerPlus yazılımı var. Onun haricinde Access Control yazılımları var. Ya da bir sonraki aşama web tabanlı çalışan, internet üzerinden bulut tabanlı çalışan programlar var.
Bulut tabanlı veya.
Şimdi büyük işletmelerde zaten bir önceki videomuzda bahsetmiştin. Burada bizim bulut tabanlı bir sistem kullanırsak her zaman ve bulut tabanlının avantajı istediğimiz yerden ulaşabiliyoruz.
Tabii ve hani daha hızlı oluyor aslında. Çünkü şimdi siz gidip 8 GB'lı i5 veyahut da 7 işlemcili bilgisayar ayırmak yerine sadece programa yıllık bir ücret veriyorsunuz.
Anladım.
Hani ayrıca bir makineye o bir program ayırmanıza gerek kalmıyor burada.
Yani
Ve mesela diyelim ki bilgisayarınız çöktü. Programı yeniden kurmamız gerekiyor. Burada tekrardan bir ücret çıkıyor. Çünkü bu kullanıcı hatası olarak geçiyor. Veyahut da kullanan personel hani bir şekilde programın önemli dosyalarını sildi yanlışlıkla. Veyahut da antivirüsünü sildi. Tekrardan bizim bağlanıp güncelleme yapmamız gerekiyor. Programı hani onarmamız gerekiyor. Burada hani bir ücret talep etmiyoruz ama bu sizi hani bir gün iki gün yavaşlatacak işlemlerdir.
anladım. O zaman SQL tabanlı programlarda bu tür sorunlar en çok yaşanan sıkıntılardan biri işte bilgisayarın çökmesi, bundan dolayı yazılımın tekrar kurulması. Zaten bilgisayar çöktüğü zaman arkadaşlar yedeklerinizi almazsanız o bütün her şey gidiyor.
Her şey gider.
Bu çok büyük bir sıkıntı. Ya da antivirüs programı, kullandığınız antivirüs programı tehdit olarak algılayıp bazı dosyaları silebiliyor.
Yani bu bir paket programı olduğu için hani bir Office veyahut da Excel değil bu. Çünkü hani Windows bunu direktman virüs olarak görüyor. Biz izin veriyoruz ama hani farklı bir antivirüs programı kurulabilir veyahut da herhangi bir güncelleme olduğunda Windows programa zarar verebiliyor.
Anladım. O zaman personel takip programında kullanacağımız Personel takip programında kullanıcı dostu olması gerekiyor ve programın aslında en başta stabil çalışması gerekiyor.
Evet.
Yani stabil çalışmayan, bana göre personel takip programında, PDKS yazılımında en önemli şey destek arkadaşlar. Ücretsiz yazılımlarda destek alamıyorsunuz. Çünkü adam zaten programı size ücretsiz vermiş. Bundan herhangi bir gelir elde etmediği için yaşadığınız sorunlarda bu aslında bir pazarlama taktiği. Yazılımı ücretsiz veriyor. Yazılımla yaşadığın sorunlarda aynı şekilde sana diyor ki yıllık bana yazılım desteği için bir bedel ödemen gerekiyor.
Evet.
Bu da kullanıcının ek bir ücret çıkıyor.
Ek bir ücret çıkıyor aslında.
Aslında yazılımı ücretsiz alıyor ama yazılımı kullanmak için bir ücret veriyor.
Destek için.
Zamanında bizim internette bir muhasebe programı vardı. Aynı şeyi yaptı. Ücretsiz olarak herkese dağıttı. Ondan sonra teknik desteği için, yıl sonu virmanları, cari aktarımları için ücret istiyor. Aslında bu bir pazarlama taktiği. Benim size tavsiyem ücretsiz bir yazılım yerine lisanslı, arkasını destekleyebilecek bir firmadan lisanslı bir yazılım almanız daha sağlıklı olur.
Evet.
Peki yüz tanıma sistemlerinde senin ekstra ilave edebileceğin bir şey var mı?
Son olarak bahsetmediğimiz cihazların USB çıkışları vardır burada.
Evet.
Örneğin birden fazla cihazımız var. Bu cihazlardan yüzü kopyalayacağız veyahut da yedek alacağız yüzleri. USB takarak cihazın menüsünden kopyalayabiliriz. Cihazların menüleri çok basittir. Yani bir tuşlu telefon kullandıysanız eğer hayatınızda bunları da kullanabilirsiniz aslında hiçbir destek almadan. Her şey yerli yerine. Son kullanıcı dostudur bu cihazlarda genellikle.
Evet. Yüz tanıma sistemlerinde illa internete bağlı olmasına gerek yok.
Tabii.
Çünkü bir iki yerde şantiyelerde kullanmıştık. Biz internete bağlı, internet olmadığı için belli aralıklarla bir yetkili, bir sorumlu USB ile cihazın yanına USB takarak görüntüleri, daha doğrusu giriş çıkış bilgilerini yedekleyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama senin dediğin ekstra olay USB üzerinden bütün personeli, birden fazla cihazımız varsa buna tanıttık. USB'den bu personellerin bilgilerini USB'ye çekip farklı diğer kuracağımız cihazlara da kolaylıkla aktarabiliyoruz. Peki Halil, şimdi sana son olarak şunu sorayım. Benim de birçok kez satışını yaptığım ürünlerde yaptığım bir sistem. Eskiden şöyle bir durum vardı. Kullanıcı bununla uğraşmazdı. Firmayı arardı, teknik personel giderdi, her şeyini kurardı, eğitimini verirdi. Ama maliyetlerden dolayı günümüzde şöyle bir durum var. İnsanlar internetten, web sitelerinden, ulaştığı firmalardan ürünleri alıyor.
İşletmelerde kendi teknik personeli varsa internet ve elektrik altyapısını yaptırıyor. Cihazı network'e bağlayıp devamında bizim gibi bu işi yapan firmalardan teknik destek ile telefonda uzak masaüstü bağlantısı ile kurulumunu yaptırabiliyor.
Evet.
Burada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Çünkü internetten birçok bir ürünü alan arkadaşlar var. Ürünü alacağı zaman sadece ürün değil, ürünü satan firma da önemli Halil.
Evet.
Bunun konuda ne demek istersin?
İlk başta cihaza dikkat etmemiz gerekiyor. Cihazın demin bahsettiğimiz gibi okuma aralığı ve en önemli olan şey aslında bu sistemlerdeki en önemli şey programdır. Hani cihazlar aslında bir araç ama asıl kullandığımız kısım programdır. Program kötüyse eğer cihazınız hani isterse 10.000 dolar olsun gene bir işe yaramayacaktır. Hani çünkü yazılım burada bize aslında raporları veriyor.
Yazılım çok önemli.
Yazılım aslında her şeyi yapıyor.
Ve bana göre yazılımla birlikte firmanın teknik desteği de aslında programın arkasında duruyor mu, sorun yaşadığı zaman bize çözüm üretebiliyor mu?
Evet.
Bu sistemi kendileri de kursa uzaktan bağlantı ile devreye alınabilir ve yarın öbür gün yaşadıkları bir sorunda düzgün bir yazılım ve düzgün bir firmaysa onları mağdur etmez.
Tabii biz korona zamanında örneğin hani montajlarımızı azalttık. Hem teknik servis personelimizin sağlığı için hem de firmaların sağlığı için. Cihazları biz kargoladığımızda şurada görmüş olduğunuz aparat, demin de göstermiştik. 3 tane vida tutar bu aparat. Bu aparatı takıp internetini ve cihazın gücünü verdiğinizde veyahut da hani USB alacaksanız sadece gücünü verdiğinizde biz programınızı bir uzak masa bağlantısı programıyla kuruyoruz ve programı kullanmaya başlıyorsunuz. Zaten eğitimleri vesaire uzaktan verebiliyoruz. Hani burada uzaktan ve aslında yerinde desteğin hiçbir farkı yok bence.
Değil mi?
Çünkü hani aynı şeyleri anlatıyoruz.
Sadece sizin teknik bir personeliniz yoksa bizim personelimiz gidip kuruyor ama bunu yapabilecek, altyapıyı sağlayabilecek bir elemanınız varsa işçilik maliyeti ödemeden uzaktan cihazı kurup maliyeti düşürebiliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Halil Bey ile birlikte yüz tanıma sistemlerinden bahsettik. Bu ürünün detaylı incelemesini de bizim kanalımızda bulabileceksiniz. Bu videomuzda Halil Bey ile birlikte sizlere yüz tanıma sistemlerini anlattık. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Halil, konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim konuk aldığınız için.
Herkese iyi günler dileriz.